Evet, merhaba, ben Orhan Şanlı. Bugün yeni bir video daha çekmeye karar verdim. Ee, çok uzun olmayacak bir video. Genel bir özet değerlendirme yapacağız. Tabii ki neyi konuşacağız? Dünya ekonomisi, Türkiye ekonomisi ve siyasal politik gelişmelerden bahsedeceğiz. Buna geçmeden önce e, kendimle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Ben iki bin on yediden beri e, İktisat bölümünde doktora yapıyordum. iki bin yirmi bir Şubat ayında, yaklaşık bir buçuk ay önce doktora eğitimimi tamamladım. E, bundan sonra akademik hayatımıza doktor olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akademik hayatta e, yani yükselme profesörlüğe kadar var. Fakat her zaman çalışmalar devam eder, e, yenilenmeler devam eder. Zaten akademinin diğer öğreticilerden ayıran yönü gerçekten de güncel ve e, kendini sürekli çalışmalar, akademik çalışmalar sayesinde yenilenmesi, yenileme olması diyebiliriz. E, bugün konuşacağımız konular tabii ki ekonomik konular, uluslararası ilişkiler, yani daha çok Türkiye ile alakalı olan kısımlardan bahsedeceğiz. Türkiye ile alakalı olan kısımlara geçeceğiz. Türkiye'de ciddi değişimler var. Son iki ay, üç ayda özellikle iki bin yirmi bire girildikten sonra önemli bir politik, siyasi ve ekonomik gelişmeler var. Bunların neyin habercisi, Türkiye'de neler oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak yine baktığımız zaman <clears throat> koronavirüs salgını tüm hızıyla etkisini sürdürmeye devam ediyor. iki bin yirmi yılı kayıplarla geçti. Ticari ve ekonomik açıdan hem Türkiye'de hem de dünya ülkelerinde önemli kayıplar meydana geldi. Buna rağmen dünya ekonomisi yaklaşık yüzde dört nokta dört oranında iki bin yirmi yılında küçülmüş. Gelişmiş ülkelerde bu oran yüzde beş, gelişmekte olan ülkelerde ise ortalama yüzde üç nokta üç olmuş. I M F'nin tahmini bu yönde. Türkiye ve Çin gibi ülkeler bu dönemde pozitif ayrışan ülkeler. Çok nadir de olsa pozitif, yani büyüyen ülkeler var. Türkiye bu dönemde yüzde bir nokta sekiz oranında büyümüştür. E, fakat Avrupa'nın e, birçok ülkesi, Amerika ve diğer gelişmiş ülkelerde küçülme yüzde dört beşleri hatta e, altıları kadar, altıyı bile aşmış vaziyette. E, ticari daralma da yine benzer şekilde e, devam ediyor. iki bin yirmi yılında ki kayıpların telafisi iki bin yirmi bir yılında da mümkün gözükmüyor. Mümkün gözükmemektedir. Hatta iki bin yirmi bir yılındaki e, toparlanmaların, ekonomik ve ticari toparlanmaların iki bin on dokuza dönmesi mümkün gözükmüyor. Fakat iki bin yirmi yılında iyi olacağı daha iyi. Bunun yanı sıra neler oluyor dünyada? Amerika'da başkan seçimleri oldu biliyorsunuz. Ee, Kasım ayındaydı.
E, Donald Trump yönetimi seçimi kaybetti. Görevi Biden, Joe Biden yönetimine bıraktı. Joe Biden yönetimi daha demokratik olarak algılanıyor. Yani Donald Trump kadar popülizm yanlısı bir e, lider e, olmadığı kesin. E, fakat tabii ki Amerika'da e, mevcut olan sistem devam eder. Her ne kadar başkanlar demokrat ve cumhuriyetçilerden olsa da mevcut bazı sistemlerin iki, iki e, yönetimde de değişmediği, daha e, kalıcı olduğu belli. Buna rağmen Amerika'daki yönetimin değişmesi dünya açısından oldukça önemli. Çünkü Donald Trump, e, Trumpizm ideolojisini <laughs> yani siyasete kazandırdı. E, daha çok iktisadi milliyetçilik, e, kendi içe dönüş, diğerlerini e, sömürücü veya düşman olarak görme ideolojisi hakimdi. Bunu nereden anlıyoruz? Çin'le olan ticaret savaşları, Avrupa Birliği'ne savaş açılması, bunun yanı sıra bazı popülist liderlerle arasının iyi olmasına rağmen demokratik çevrelerle arasının kötü olması, mevcut olağan şartlara karşı bir savaş açması, mevcut duruma savaş açması bunun en iyi örneği. Ee, bu, fakat bu nedenle dört yıl gerçekten Donald Trump dört yıl dünya ticareti için, dünya ekonomisi için ve siyaseti için çok belirsiz, büyük bir belirsizliğe ulaştı. Ee, küresel belirsizlikler daha da fazla arttı. Bunun yanı sıra pandeminin girmesi, ticaret savaşının hemen ardından pandeminin olması e, mevcut kayıpların katlanarak artmasına neden olmuştur. Fakat e, artık Donald Trump seçimleri kaybetti. Yeni başkan e, Demokrat Parti'den e, başkan olan Joe Biden'ın e, tabii ki mevcut Trump'ın mevcut bazı politikalarını sürdüreceği, örneğin nedir bunlar? İktisadi milliyetçiliğe devam edecek fakat Trump kadar e, popülist bir uygulamalar yapmayacağı, daha yumuşak, e, ya o kadar doğrudan sert e, hedef alan politika yerine daha polit, e, siyasete dayanan politikalar uygulayacağı beklenmektedir. E, yani illaki bir yumuşama olacaktır e, şeklinde e, tahminler yürütülüyor. Bu açıdan Amerika seçimleri dünyada olduğu gibi Türkiye için de çok önemli. E, Türkiye'deki e, mevcut yönetimin e, Amerika ile olan ilişkileri bu dönemde belirleyici olacaktır. Zaten e, olumlu sinyaller var. E, iki ülke arasında da e, görüşmeler devam ediyor.
Bunun yanı sıra Avrupa Birliği salgınla mücadele ediyor. Avrupa Birliği dünyada olduğu gibi aynı zamanda aşı çalışmalarına hız verdiler. İngiltere'de AstraZeneca aşısı devam ediyor. Almanya ve Amerika'da BioNTech, Pfizer-BioNTech aşısı, bunun yanı sıra m R N A aşısıydı galiba, Amerika'da da devam ediyor. Çin'de de Sinovac ve diğer iki aşı daha var. Çalışmalar geliştirilmeye devam ediliyor. Rusya'da ise Sputnik V aşısı, bunun yanı sıra İsviçre, İsveç, İsviçre'de galiba aşı çalışmaları hızlı bir şekilde de devam ediyor. Bunlar tabii ki salgınla mücadele etmek için, salgının sağlık ve ekonomik kayıplarını ortadan kaldırmak için yapılan çalışmalar. Dünyadaki durum bu yönde. Yeni seçim süreci geliyor Avrupa'da, Türkiye'de yaklaşıyor. Amerika seçimleri tamamlasa da Almanya'da, Fransa'da Merkel, Macron gibi iktidarların, yönetimlerin yavaş yavaş süresi bitiyor. Türkiye'de de yaklaşık iki yıl var seçimlere, iki bin yirmi üç seçimlerine. Dolayısıyla yeni bir yani dört yıllık, beş yıllık sürenin yarısı geçmiş oldu Avrupa ve Türkiye'de. Bundan sonra ki süreç gerçekten de dünya için önemli. Çünkü yeni bir seçim sürecine e, giriyor gelişmiş ülkeler, Amerika hariç. E, dünyadaki olaylar bu yönde. Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de de yine salgınla mücadele devam ediyor. E, fren gaz, fren gaz yani bazı dönemler e, kısıtlamalar, bazı dönemler daha yumuşak e, kısıtlamalarla e, devam ediyor. Salgınla mücadele bu yönde devam ediyor. Ee, ekonomik ve siyasi olarak baktığımız zaman son zamanlarda Türkiye'de önemli değişimler meydana geliyor. Bunları nerede görüyoruz? Mesela Merkez Bankası başkanlarının değişmesi, sık sık değişmesi. Özellikle son bundan bir hafta önce Amerika Merkez Bankası, e, Türkiye Merkez Bankası, Türkiye Merkez Bankası Başkanı'nın yani Naci Ağbal'ın görevden alınması, e, Türkiye'de ekonomik ve hukuk reformlarının açıklanması, e, siyasetteki diğer e, açıklamalar, iktidarın, muhalefetin açıklamaları, e, daha da kızışan, daha da e, şişen bir siyaset balonunu düşündüğümüz zaman gerçekten son iki ay Türkiye için çok e, hareketli geçti. Bunun da sonuçlarını doğrudan e, finansal piyasalarda görebiliyoruz. E, Türkiye yaklaşık üç dört ay önce Ee, Avrupa Birliği ve yeni Amerika yönetimiyle iyi ilişkiler kurmak amacıyla e, olumlu sinyalleri e, adımlar atmaya başladı. Bu doğrultuda zaten Merkez Bankası Başkanlığı'na Naci Ağbal'ın getirilmesi, piyasa şartlarına uyulacağı yönündeki olumlu e, sinyaller falan derken e, dolar kurunun e, ve kurların daha da e, kontrollü bir e, sürece girdiğini görüyoruz. Tabii ki bu neyle oluyor? Sadece olumlu sinyal değil, faiz arttırmak şartıyla e, da bu gerçekleşti. En son yüzde on yediye kadar çıkan faiz oranları e, yüzde geçen hafta Cuma günü, Perşembe günü yüzde on dokuza çıkartıldı. Faiz oranlarının yüzde on dokuza iki yüz baz puanda artırılmasının ardından e, Merkez Bankası Başkanı görevinden alındı. Yerine e, faizi arttırmayacağı e, kesin gözüyle bakılan, yani faiz karşıtı demeyelim çünkü herkes faizi karşıtı. Yani insanlar e, faizen e, Merkez Bankası Başkanı veya yöneticiler, hükümetler e, faizlerden e, çok fazla haz etmezler. Çünkü özellikle hükümetin aleyhinedir. Fakat piyasa şartları bazen faizlerin artırmasına olanak e, sağlıyor. Daha doğrusu faiz artırılmasını zorunlu hale kılıyor. Zorunlu kılıyor. İşte bu nedenle yeni Merkez Bankası Başkanı buna rağmen faizi arttırmayacağı beklenmektedir. Bunu Nisan ayında yapacağı toplantıda zaten göreceğiz. E, fakat faiz e, Merkez Bankası Başkanı değişmesi kurların yüzde on üç on beş oranında artmasına, özellikle dolar kurunun yüzde on üçten fazla yükselmesine sebep oldu. Öyle ki sekiz kırk beş sekiz elliye kadar çıktı pazartesi günü dolar kuru. Bugünlerde sekiz sekizin altına inmiş olmasına rağmen bugün tekrar sekizin üzerine çıktı. Ee, şu an e, bir dolar sekiz T L sekiz nokta sıfır üç sıfır beş aralığında devam ediyor. Ee, bunun etkisi sadece dolarda olmadı. Ee, benzer şekilde e, finansal piyasalarda da etkisini görebiliyoruz. Ee, daha çok bunun en et, çok etkilediği alanlardan biri de borsalar. Borsa yüzde dokuz, yüzde ona yakın değer kaybetti neredeyse. Ee, bakalım önümüzdeki ilerleyen süreçte detaylar daha da belli olacaktır. Fakat Türkiye'deki son iki üç aylık gelişmeler e, ve mevcut iktidar ile siyaseti muhalif, e, muhalefetli partilerin e, açıklamaları, e, yaptıkları e, yenilikler sanki Türkiye'nin erken seçim sürecine girdiği yönünde sinyaller veriyor. Çünkü e, seçime giden gidilen süreçte e, zaten siyasi çalkantı, politik çalkantılar daha fazla olur. E, bunu da e, bu iddiayı güçlendiren önemli bir e, ibarede Merkez Bankası'ndaki Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi neden? Çünkü seçime gitmek isteyen hükümetler yüksek faizi istemezler. Yüksek faiz ne demek? Yüksek faiz yatırımların azalması demek. Her ne kadar enflasyonun ve kurların kontrol altına alınması anlamına gelse de yüksek faiz üretimin düşmesi, büyümenin düşmesi, talebin düşmesi demektir. Bu durumda e, mevcut hükümetler e, seçim sürecinde faizlerin düşük olmasını isterler. Bunu nerede gördük? Bunu e, zaten gelişmekte olan ülkelerde bu oldukça yaygın bir politika iken Donald Trump bile Amerika Merkez Bankası Başkanı'na faiz indirilmesi konusunda pandemiden önce baskı yapmıştı. Çünkü neden? iki bin yirmideki seçimlere gidilen süreçte faizler, yüksek faiz Donald Trump yönetimi için oldukça kötü bir durumdu. Fakat pandemi zaten faizlerin sıfıra kadar inmesine yol açtı. Türkiye'de benzer süreç başladı. Yani iki bin yirmi bir olmasa da iki bin yirmi ikide erken seçimin olabileceği yönünde e, görüşler, fikirler artmakta. Benim de fikrim bu yönde. Çünkü <clears throat> e, yani piyasa şartları, e, mevcut piyasa şartları, politikaları e, sanki tekrar terk ediliyor gibi. Biz bunu en iyi nerede gördük? iki bin on sekiz seçimlerinde yine Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerde gördük. Genel seçimlere kadar, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar e, faizler oldukça düşük kalmış Türkiye'de. Seçimlerin hemen ardından e, tabii ki kur şoklarıyla yaşam kur şoklarıyla beraber artan dolar kurunu frenlemek amacıyla iki bin on sekizde yüzde yirmi dörde kadar faizler çıktı. Oysa faizler daha da önce artabilirdi. Fakat seçimlerden dolayı faizler çok fazla artmadı, düşük kaldı. Şimdi baktığımız zaman e, faiz arttıran, yani Naci Ağbal'ın iki yüz baz puan faiz arttırması e, onun e, sonunu getirdi diyebiliriz. E, tabii ki nereye kadar arttırırdı faizi bilemiyoruz. Normalde bir şekilde yani e, görevini sürdürseydi yüzde yirmi dörde kadar arttırır mıydı? Bilemiyoruz. Bu durumda e, tabii ki inşaat sektörü, e, otomobil sektörü ve diğer Türkiye için önemli alanlarda, önemli sektörlerde yüksek faiz ciddi kayıp demek. E, bu nedenle e, faiz bu hamleden dolayı Türkiye'deki Merkez Bankası Başkanı görevinden alındı. Bu yeni Merkez Bankası'nın e, başkanının Nisan ayında yapacağı ilk toplantı bize önemli bir mesaj verecek.
Ee, yani tahminler, uluslararası yatırım kuruluşlarının tahminlerine göre üç yüz baz puan faiz indireceği yönünde beklentiler var. Ne demek bu? Faizin tekrar yüzde on altıya çekileceği bekleniyor. Eğer faizlerde bir indirim olursa ve yüzde on yedinin yani, e, Naci Ağbal'ın, e, iki yüz baz puan arttırmadan önceki mevcut, e, yüzde on yedi faiz, e, politikasının altına da çekilirse bu bize bundan sonra faizlerinin indirilmeye devam edeceği yönünde bir mesaj verecektir. Faizler indirilmeye devam ederse, kurların artmasına rağmen faiz indirimleri devam ediyorsa ve diğer, e, ekonomik ve siyasi gelişmeleri göz önüne aldığımız zaman erken seçimin yaklaştığı yönünde, e, fikirler bize, e, fikirler bize ağırlık kazanmaya başladı. Bunu göreceğiz, e, tabii ki. E, Türkiye'de, e, işsizliğe bakalım. Yani iki bin yirmi yılında işsizlik ne olmuş? E, biliyorsunuz yüzde bir nokta sekiz büyümüş demiştik Türkiye ekonomisi. İşsizliğe baktığımız zaman işsizlik azalmış. sıfır nokta dört puan azalmış iki bin yirmi yılında. iki bin on dokuzda yüzde on üç nokta yedi olan işsizlik iki bin yirmide yüzde on üç nokta ikiye düşmüş. E, yani sıfır nokta beş puan yani oranda azalmış. Yani demek ki iki bin on dokuz yılı iki bin yirmiden daha kötü geçmiş. Yani bu işsizlik konusunda. Fakat, e, istihdama baktığımız zaman istihdam oranı da düşmüş. Hem de üç puan düşmüş neredeyse. Yani yüzde kırk beşten kırk ikiye kadar düşmüş, e, istihdam oranında. Demek ki burada, e, iş gücünde bir azalma olmuş. E, iş gücündeki yani, e, insanların, e, iş gücüne dahil olanlarda bir azalmanın olduğunu, olduğunu anlıyoruz burada. İnsanlar iş aramaktan vazgeçmiş olabilir. Çünkü, e, diğer türlü, türlü bunun artması, istihdam oranının artması gerekiyordu. Evet, iş gücü otuz iki milyon beş yüz kırk dokuz binden, e, iki bin yirmide otuz milyona düşmüş. otuz milyon sekiz yüz yetmiş bine yaklaşık, e, yani bir nokta sekiz milyon kişi iş gücü piyasasından çekilmiş. İş gücüne dahil olmayanlara baktığımız zaman yirmi sekiz nokta dokuz milyondan otuz bir nokta yedi milyona, e, çıkmış. E, bu da tabii ki bize insanların iş aramaktan vazgeçebildiğini gösteriyor. Bu işsizlikten azalmasının önemli bir etkisi de kısa çalışma ödeneği ve işten çıkarma ya-, yasaklarının devam etmiş olması. Çünkü eğer işten çıkarma yasağı devam etmemiş olsa işsizlik İşsizlik oranının patlaması mümkün. Yani en az üç baz puan daha patlaması, üç dört baz puan patlaması mümkün. E, fakat Türkiye'de e, insanların desteklemesi amacıyla kısa çalışma ödeneği devam ediyor. E, bu da e, yapılması gereken hamlelerden biri. Aksi takdirde insanların geliri tamamen düşerse, yani desteklenmediği durumda talep düşeceği için büyümenin sağlanması, pozitif büyüme sağlanması mümkün gözükmüyor. Evet, durum böyle. Ee, şu an Türkiye için önemli bir e, süreç var. Türkiye gerçekten de pandemiyle beraber e, bir kıskaç içerisinde, bunu aşabilme ihtimali var. Nedir? Kur, kur enflasyon kıskacı arasında. Yani yüksek kura karşı yüksek büyüme mi, yani e, düşük büyüme e, pahasına enflasyon düşürme hamlesi mi, bunun neler olması gerektiği konusunda e, ekonomist, ekonomi yönetimdekilerin e, politikaları belirginleşiyor. Fakat dediğim gibi Türkiye'deki seçimler çok önemli, çok çok önemli. Bazen seçim dönemine girildiği zaman ve bu seçim gerçekten de daha öncekilerden de önemli bir, daha da önemliyse mevcut politikalar rafa kalkar, seçim politikaları daha şiddetli bir şekilde uygulanmaya başlar. Bu ise e, o ülkede e, sık, e, ciddi sorunlara yol açabilir. Bu açıdan baktığımız zaman Türkiye'nin henüz iki bin yirmi üç, resmi olarak iki bin yirmi üç yılındaki seçimlere gidilen süreçte e, kurların, enflasyonun ve ekonomik büyümenin, bunun yanı sıra işsizliğin durumu e, çok önemli. Türkiye'yi e, belirleyecek olan e, süreç kurlar ve enflasyon olacaktır. Dışarıdan döviz girdisi artarsa, Avrupa Birliği ve diğer dış ülkelerle mevcut siyasi ilişkiler daha da geliştirilirse, turizm e, eğer ki mevcut şartlarda daha da ileriye götürülür, açılırsa Türkiye'nin eli daha da rahatlayacaktır. E, fakat yani bu turizm Türkiye'nin e, önemli bir döviz girdisi alanlarından biri. Şu aşamada Türkiye'nin net döviz rezervleri yani eksi değil de pozitif olsaydı ve hatta yüz milyar dolarlık bir Net döviz rezervi olsaydı şu aşamada Türkiye'nin eli çok daha güçlü olurdu. Faizler yüzde on dokuz değil, yüzde dokuz, yüzde sekiz civarında olurdu. Çünkü gelişmiş ülkelerde, birçok ülkede baktığımız zaman faizler sıfıra çekildi ve hatta negatif faiz uygulayan ülkeler var. Bunun yanı sıra enflasyon da düşerken e, Türkiye'de faiz oranları artmaya devam ediyor. Enflasyon da düşmüyor. Yani yüzde onun altına düşmüyor. Bu Türkiye için çok ciddi bir sıkıntı. Maliyet ve talep enflasyonu. Şu aşamada maliyet enflasyonu Türkiye için çok daha fazla. Çünkü neden? Yani tamam faizler düşerse talep artar ama insanlar mevcut e, ihtiyaçlarını karşılamak için talebi artıracağı için e, yani daha önce karşılayamadıkları standart e, ihtiyaçlarına yönelik talebi artıracakları için e, maliyet enflasyonunun manipüle edileceğini düşünüyorum. Yani çok fazla etkili olmayacak. Oysa faizin düşmesi doğrudan maliyet enflasyonu, talep enflasyonu değil, maliyet enflasyonu olarak yansıma oranı çok daha yüksek olacak. Örneğin maliyet yüz olduysa, yani enflasyon yüz olduysa bunun yüzde sekseni, doksanı maliyet enflasyon, kurlarda kaynaklanan bir enflasyon olacağı yönünde, yüzde onu ise belki talep enflasyonundan kaynaklanacağı yönünde tahminim var. Ee, bu açıdan e, Türkiye'nin döviz girdisi çok çok önemli. Eğer ki mevcut e, Merkez Bankası rezervleri e, artmaya devam etmezse, insanlarda dolarizasyon başlarsa, yabancı yatırımcı e, dövizini alıp çıkmaya devam ederse Türkiye'nin önümüzdeki bir yıl, iki yıllık süreci oldukça çalkantılı geçeceği görülmektedir, tahmin edilmektedir. Bu konuda tabii ki umarım Türkiye'nin mevcut şartları lehine daha iyi çevrilebilir e, temennisinde e, bulunuyoruz. Burada e, siyasi ilişkiler çok önemli. İç ve dış siyaset önemli. E, bunu başarılı, bu başarıldığı takdirde Türkiye'nin e, mevcut ekonomik sıkıntılarının e, çözüleceğini düşünüyorum. Fakat bu uzun süreli bir durum. Çünkü Türkiye'de kronikleşmiş e, temel sorunlar var. İşsizlik, enflasyon, kur sorunları var. E, bunlar bir türlü e, aşılamıyor ve faiz sorunu var. Her ne kadar ekonomik büyüme dönem dönem dört beş şey çıksa da e, yani tek haneye kalıcı bir enflasyon, kalıcı bir faiz, kalıcı bir işsizlik yakalanamıyor. Bu yüzden Türkiye'nin e, mevcut şartlarda, e, bu şartlarda e, Yani daha iyi bir ekonomik performans sergilemesi mümkün gözükmüyor. Ee, ayrıca önümüzde yeni bir seçim sürecine girmiş olmamız Türkiye için ciddi bir sıkıntı. Çünkü seçim süreci sürecinde iç ve dış siyaset ekonomik politikaları e, manipüle edebiliyor, ekonomiyi manipüle edebiliyor. Bu yüzden alınan kararlar siyasetin baskın siyasi kararlar doğrultusunda hareketlenmesine yol açıyor. Bu da e, ciddi e, riskleri barındırıyor diyorum. Bugünlük bu kadar. İlerleyen dönemlerde bu konularda yine konuşacağız. Zaten Nisan-Mayıs gibi Türkiye ve dünyadaki değişimler daha da netleşir. Türkiye'deki süreç hakkında daha net e, bilgiler elde edeceğiz. Nedir bunlar? İşte faiz, erken seçim, Avrupa Birliği, Amerika ilişkileri, üyelik süreçleri, özellikle e, önümüzde Avrupa Birliği yeni bir dönem var, yeni bir süreç var. Gümrük Birliği yenilecek mi, yenilenecek mi? Fasıllar yeniden açılacak mı, açılmayan fasıllar. Ondan sonra Türkiye'de, Türkiye'nin Avrupa Birliği e, üyeliği yolunda vize serbestliği gerçekleştirecek mi? Bu konuda adımlar atılıyor. Avrupa Birliği Türkiye arasında ciddi olumlu gelişmeler var. Dünkü Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde bu konuda olumlu sinyal uyarılar olmasına rağmen olumlu sinyaller de alındı. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği'nin Türkiye'den beklentileri var. Bunlar karşılaşıldığı takdirde Haziran ayını Türkiye'nin olumlu e, sonuçlar alabileceği bir dönem olabilir. Eğer ki bu ikili ilişkiler daha da sağlam olursa Türkiye'nin kurları kontrol etmesi daha e, kolay olacaktır. Döviz girdisi, yatırım girdisi artacaktır. Ayrıca önümüzde turizm var. E, Avrupa Birliği Türkiye'yi yaş pasaportu e, listesine de alırsa ve Türkiye ile turizm hareketliliğine izin verirse Türkiye'nin eli daha da güçlü olur. Bu da faizlerin indirilmesine daha da kolaylaştıracaktır. Tabii ki burada Amerika ile olan ilişkiler çok önemli. Şu an henüz başkanlık düzeyinde iki ülke arasında resmi bir en üst düzeyde bir görüşme gerçekleşmedi. Bu görüşme gerçekleştiği takdirde de Türkiye'deki belirsizlik daha da azalacaktır diyorum. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.